Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu konu da önemli bir konudur. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili olacak. Bir de ben kendi bir durumu anlatayım. Hocam akşam uyuyordum. Sol tarafımda bir enerji oldu böyle. Ben de Allahu Ekber dedim ve çekilmeye başladı. Aslında normalde kimse anlatmaz böyle şeylerini. İnsanlar bilsin diye. Konu nedir? Sonra gitti, dışarıda bir ses geldi, bir kadın sesi. Herhalde bir olay oluyor. Sabahın altısı. Kadın bağırıp çağırıyor. Bana uzaktan ses geliyor ama sonradan komşular dedi ki pencerenin önünde bayağı gitti geldi. Yani bu acaba neydi? Acaba bunlar varlık olabilir mi böyle dışarıda gezen mezen? Böyle ses.
İnsan sesi miydi?
İnsan sesine benziyor ama.
Zahiren geldi.
Zahir. Önce bana gelen enerji beni uyandırdı. Ben o sesin, kadın sesini duydum ama çok yorgundum, uyudum.
Zahiren kadın sesi geldi.
Evet. Hocam bunu bırak.
Şimdi aslında bir
Olur.
enerji sana gelmiş, sana hissettirmiş. Sen de uyumuşsun. O an orada bir bela olacakmış. O belayı oradan def etmişler.
Enteresan bu.
Sana haber verilmiş. O bela senin kapına da gelebilirdi. Seni uyandırmışlar ve o belanın sesini duymuşsun ama o bela başka da uzaktan gelmiş. Sen de uyku halindeyken oraya takılmamışsın. Bu sana da bir uyarıdır. Başını belaya sokma. Bu duyduğun ses gibi sana bela gelebilir. Gelir. Anladın Çetin?
Evet hocam.
Seni onun için uyandırmışlar ha.
Şimdi böyle şeyler oluyor insanlar.
Heh.
Mesela bu bizim bir tane videomuz vardı. Yanında bir tane ruhani geliyordu ya.
Ha.
O ne olabilir?
Şimdi ben batınla ilgiliyim. Ben onlarla haşır neşirim. Ben söylemiştim geçmiş videolarımda. Ben Allah'a güveniyorum. Allah var, gam yok. Şimdi sana bunu sorayım. Kime doğru gidiyordu? Nur.
Sana doğru.
Niye bana doğru geldi?
Çünkü orada Görünmek mi istedi?
Benimledir.
Evet.
Bu bir zahir bir işarettir. Şimdi Allah korusun cin olsaydı, ha? Cin olsaydı beni vuracaktı değil mi?
Evet.
He? Vurabilirdi değil. Cinler beyaz olmaz. O bir ruhaniyettir.
O beyaz saydam dedi.
Saydam. O melektir. Yani sana bunu da diyeyim, ben Mehmet Hoca olarak korumadayım. Bu da arkadaşlarıma yeniden söylemiş olayım. Çünkü şifre 2-3 gün önce göründü. Değil mi? 3 gün oldu o videoyu çekeli. Çetin.
Hocam o biraz eski videolardan.
En son ha, kaç gün oldu sence?
2 hafta olabilir.
<coughs> Elhamdülillah çok şükür ben Mehmet Hoca olarak bütün metafiziklere karşı meydan okumuştum. Hatırlıyorsun Çetin.
Evet.
Kötü metafiziklere, kötü cinlere.
Evet.
Ben Allah elhamdülillah diyorum. Allah var hem yok. Yüce Allahu Teala bütün İslam'ı kötü metafiziklerden ve şeytani metafiziklerden, bütün şeytani cinlerden korusun. Yani çok gelecekte çok aşın bir zaman, çok tehlikeli bir zamana geçiş yapıyoruz. Yavaş yavaş geliyor afatlar. Yani öyle gelecek ki öyle negatif metafizikler, negatif enerjiler gelecek ki yani o da hazırlıklı olalım. Yani herkes Allah'a yalvarsın. Allah'tan koruma istesinler. Yoksa işimiz çok zor. Evet. O ruhaniyetin anlamı budur. Yani görünmemesi lazımdı ama nasıl görünmüşse de ben de anlamadım. Nasıl kamerada göründü? Ben de bir anlam veremedim.
Hemen gerekliymiş.
Bilmiyorum artık yani hiçbir o kadar video çekmişim. Yani görüntü vermemişti.
Hocam arkadaşlar görmüş. 20 bir arkadaş var diyor, ben en az bu 20. oldu ben gördüm. Hani biz görmemişiz ama görenler var.
Biz görmemişiz he.
Ben bir defa gördüm. Biri bana gösterdi, birkaç resim attı. Bu kadar net değildi yani.
Dün, o gün, bugün, bugünkü attığım videoda oradan nettir Çetin.
Daha öncekiler de var.
Ha.
İşte Allah
Şimdi o zaman Mehdi Aleyhisselam'ın yanındaki ruhaniyetler ne kadar güçlü olacak? Onu söyleyeyim.
o var ya, o ruhaniyetlerin çeşit çeşit boyları var. Ya. Rahmani metafizikler var. Rahmani cinler var. Çeşit çeşit cinlerin belli başka çeşit sınıfları var ya. Mesela bu.
Peki onun korumaları nasıl? Onu koruyorlar mı çevresinde?
Şimdi tabii ki koruyorlar. Evet. <coughs> Kimi? Kimi koruyorlar ki?
İyi insanlar, Mehdi Aleyhisselam, onun gibi kişiler.
Ya Muhammed Mehdi zaten koruma altındadır. Ben Mehmet Hoca olarak da koruma altındayım. Çünkü batın ilmi bilen bir kimse korumadadır. Anladın mı Çetin?
Evet.
O kapı ele açılır ha. Çünkü batın ilmin bir bedeli var. Bedel vermeden o kapıya girilmez. Sana dedim ya, 7. katta Rahman odası, Peygamberin odasıdır. Oraya, o odaya girdim. Melekleri gördüm. Rahmani olan cinleri gördüm. Ve orada bulunan 4 büyük baş melek gördüm. Ve Rahmani metafizikleri gördüm. 24 tane bütün nebilerin ruhaniyetleri oradaydı. Sana dedim ya, hediyeler vermişler bana. He?
Evet.
Peki koruma da hediye olabilir. Değil mi? Yahut da koruma daha da en büyük hediyedir değil mi? He?
Evet.
Çakmak verildi. Manevi çakmakın anlamı nedir biliyor musun? He? Biliyorsun manası nedir?
Söyle hocam. Evet.
Manevi çakmak yani duayla işimi göreceğim. Ve manevi saat da bana verildi. Manevi saat da onların kalpleri benim kalbim birdir. Birleştik kalple, batınla. Ve bir tezbih verildi. Belirli isimler verilmiş. Sayılı. Okuyorum. Bu anlamda. Güzel kokular verildi. Güzel kokular güzel sohbetlerdir. Kalpten gelen güzel kokudur. Ruhaniyetten gelen güzel kokudur. Tefekkürden gelen güzel anlamlardır, fikirlerdir. Ruhaniyetin genişliğidir. Kalbin güzelliğidir. Bu asa verildi. Asa da işte muhafızadır, melektir. Neydi kardeşlerim? Şifre bu.
Bir de kelime öyle vermişler ki her bir kelime bir silahtır. Bu da Muhammed Mehdi Zuhur olduktan sonra kullanılacak. Evet. Yani batın ilimde kalbin, yani ruhaniyetin, tefekkürün, dilin birleşik olduysa, Allah için olduysa o kişiye rehber verilir. Ruh rehberi verilir. <coughs> Ve o ruh rehberi kişiyi istediği Allah'ın emriyle istediği makama götürür. Ve o 7. makamatta bulunan Rahman odası Yüce Allah'ın Peygamber Efendimiz'e vermiş olduğu Rahman odasıdır. Peygamberimiz kapıdadır ve kapıyı açar, kişi içeri girer. Ve orada bulunanlarla beraberdir. Onları da görür. Rahman odasında her çeşit nimet var. Bütün melekler oradadır. 4 büyük baş melek orada. Yani bütün demek 4 baş büyük melekten söz ettim. 12 doğaüstü gücü olan meleklerden söz ettim. Değerli kardeşlerim, anlamak lazım. Batın öyle zahir bir ilim değil. Zahirde birisinin bir cinin kıdamı var. Birisinin cin kıdamı var. Cinler insanları kandırırlar. Baş aşağıya düşürürler. Hadi bakalım. Hoca der ki bir adam der, bu kelimeyi oku, sana bir kıdam verilecek. Cinlerden. Sen onunla bilgi alırsın. Biz bu kanalları bilmedim, geçmedim, girmedim. Asıl bütün ilimler batın ilimdedir. Ben zahir ilimlere girmek istemedim. Onun için değerli kardeşlerim, kendinize gelin. Yüce Allahu Teala hesap günü O'nundur. Tarih Yüce Allah'ın yanındadır. Ben bunu da size söyleyeyim. Yüce Allah'ın hesap günü ayrıdır. Her şey saatiyle ayarlamış. Ben de Mehmet Hoca olarak burada o günü bekliyorum. Semada ses gelecek.
Semada ses gelmezse biz nerede bilelim Mehdi nerededir? 5000 tane Mehdi var piyasada. Onun için biz de burada beklemede kalıyoruz. Evet.
En iyisi beklemek. Bekleme var.
Bekleme en güzel beklemek tabii.
Öyle gelsin benim olmaz.
Yok olmaz karışır zaten şimdi insanlara kafası karışık olmuş. Herkes diyor ben, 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 ben. Ben olmaz olmaz. Olmaz. Ben Mehmet Hoca olarak ben Muhammed Kaim Muhammed Mehdi'yi görmüşüm ve tanıyorum. Şu batında görüşüyorum.
Batında. Sanki bizi zahirde zannediyor.
Yanıma geliyor, ben oraya gidiyorum. Gidiyorum arkadaşım. Batın ilim kapısı bu.
Şimdi bazıları zahir zannetti.
Yok, zahirle ne alakası var? Zahir ilimde ne kadar Mehdi'de çıkarsalar boş.
Hocam bir ara dedin ya benim komşumdur. O meselede
Ya işte perdeleme yaptım.
evet.
Ya.
Komşuluk adam batında var herhalde.
Yani perdeleme yaptık. Olabilir, korktuk, arıyorlar, bulamıyorlar.
Batında da şey var mı batında da? Bir perde, yani batında komşuluk var mı batında?
Zahirle batın komşudur.
Evet.
Ben şu anda zahirdeyim, o da batındadır. Ben şimdi zahir hayatımla öldüğüm zaman batıniyete gideceğim.
Ben bunu anlıyordum da ben bir türlü anlatamıyordum. Demek ki bunu anlatmak gerekiyormuş.
He.
Bugün anlattım.
Ya şimdi bazen işte perdeleme yapmak zorundayız ha. Ya. Rusya onu aramıyor mu? He? Herkes onu arıyor. Değil mi? Ya. Değerli kardeşlerim, aslında size söyleyecek çok güzel konularım var. Hep bu Muhammed Mehdi konuşa konuşa artık konu aklımıza gelmiyor. Nasıl Allah'a ulaşacağız? Mesele bu.
Onu da bir videoda konuşalım hocam.
<laughs> Ya, anlam bu.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol.
Teşekkürler.